Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün de mantarlarla devam ediyoruz. Başta tabii mantar Candida. Candida nedir? Candida bir mantar türüdür. Vücudumuzda çok yaygın bulunur. Hem cildimizde bulunur, hem de normal bağırsaklarımızda, işte doğum yolu kanalında, işte efendim mesanemizde, cildimizin her yerinde yaygın olarak bulunur. Yani bizim mikrobiyomumuzun parçalarından biridir. Ama bazı şartlarda bu fazla üremeye başlar. İşte o zaman mantar enfeksiyonları dediğimiz enfeksiyonlar ortaya çıkar. Yani mikrobiyomun dengesi bozulduğu zaman ve bunlar aşırı derecede beslendiği zaman hakikaten işte bütün dengeler bozuluyor. Tabii bunların dengesini bozan en önemli şey ne? Mantarları besleyen en önemli şey şekerlerdir efendim. Tatlılardır efendim. Yani bu mantarlar devamlı tatlılarla, şekerlerle beslenir. Şekerli, gazlı içeceklerle beslenir. Şekerli, gazlı, asitli içeceklerle, yiyeceklerle beslenirler. O halde yine burada Karatay beslenme tarzı çok önemli. Karatay beslenme ve Karatay yaşam tarzı çok önemli. Çünkü şekerler de, gazlı şekerli içecekler de, yapay şekerler de, sıvı şekerler de, bilhassa mısır şurubu şekeri de, bunlar da hakikaten ne yapıyor? Kandida dediğimiz kandidaları besliyorlar efendim. Bunların sayısı çoğalınca vücutta mantarlar meydana geliyor. Hangi mantarlar? Bir kere bebeklerde biliyorsunuz pamukçuk deriz. Ağızlarda pamuğa benzer şeyler olur. Bu kandidadır. Candida albicans deriz. Yine hanımlarda genital bölgede kaşıntılar, genital bölgede doğum kanalından akıntılar, yanmalar, bütün bunlar hakikaten berrak sularınla akıntı olması da burada doğum kanalında çok sık görülen mantarların üremesidir. Mantarların, Kandida mantarının üremesinin en önemli sebeplerden biri de altta yatan hastalıklardır. Bu hastalıkların en başında da şeker hastalığı gelmektedir. Şeker hastalarında bunu çok sık görüyoruz. Çünkü bir, iki yönden, üç yönden şeker hastalarının maalesef veya şeker hastası olmasak bile zaman zaman şekerin yükselmesi bağışıklık sistemini çökertiyor. Ama şekerler yükseldikçe, şeker yüksek kaldıkça kandidalar besleniyor.
Cildimizde bulunan kandidalar bol bol besleniyorlar. Tabii kandidaların, yani mantar dediğimiz olayların beslenmesi aynı zamanda antibiyotikler yaygın bir şekilde kullanıldığı zaman antibiyotiklerin tekrar mikrobiyomu, sağlıklı mikrobiyomu, canlı mikrobiyomu yok etmesi. Hem cildimizde hem içimizde. Yani bir bütün olarak yine konuşuyoruz. Hanımlarda çok görüyoruz. Çok sık kaşıntıların olması alt bölgelerde. Erkeklerde popolarda çok fazla kaşıntı olması, ciltlerde çok kaşıntı olması, bunu da görüyoruz. Erkek organlarında çok kaşıntıların olması, bunlar da yine kandida belirtileridir. O halde yine tekrar lokal olarak burada bağışıklık, cildimizin bağışıklık sisteminin çökmesini önlememiz lazım. Yine deterjanlar, dezenfektanlar, kullanılan kremalar, kullanılan efendim yağlar, sosyetik yağlar, sosyetik beslenme, cildimizi besleyici ürünler, bunlar hakikaten yani her türlü kimyasal, her türlü kimyevi maddeler, bütün bunlar maalesef dost mikrobiyomumuzu cildimizde öldürdüğü için kandidalara da ortam hazırlanıyor. Bir de bunlar şekerle, tatlıyla, mısır şurubu şekeriyle, aspartamla beslendikleri için daha da çok artıyorlar. Nerelerde oluyor? Tabii ciltlerde çok oluyor, parmaklarda çok oluyor. Atletlerde atlet ayağı deriz, atlet parmakları deriz. Parmak aralarında çok oluyor. Hanımlarda ve beylerde kasıklarda çok oluyor. Şişman hanımlarda memelerin altında çok oluyor. O çok oluyor. Ve de tabii bebeklerde ağızlarda çok oluyor. Ağızlarda çok oluyor. Bunların çok yaygın olması tehlikeli. Tabii ki tıbbi tedavi gerekiyor. Hekime gidilmesi gerekiyor. O tehlikeli. Ve de altta yapan sebepleri düzelttiğimiz zaman bunlar da yavaş yavaş azalıyor. Fakat tırnak mantarları veya ayak parmaklarında bulunan mantarların tedavisi uzun süre ister efendim, sabır ister efendim. Vücudumuzun bağışıklık sistemini güçlendirmemiz gerekir efendim. Ve de cildimizin de bağışıklık sistemini lokal olarak güçlendirmemiz gerekir efendim. 2011'de çıkan ilk kitabım Karatay Diyeti artık 502 bin sattı efendim. Ve orada dahi yani 11-12 yıl önce bağışıklık sisteminin nasıl güçleneceğini açıklamaya başlamışım. Daha ortada hiçbir korona yok, o yok, bu yok. Bütün o zaman çünkü esas sağlıklı kalmamızın en önemli sebebi vücudumuzun içsel ve dışsal bağışıklık sisteminin toksinlere karşı, çeşitli kimyasallara karşı, Hazır gıdalara karşı, hazır gıdaların içinde bulunan zehirlere karşı güçlenmesi yatmaktadır. Bütün hastalıkların temelinde, başında da kandida. Emziren annelerin meme uçlarında da meydana gelebiliyor. Emziren annelerin meme uçlarında kırmızılık olursa, kaşıntı olursa bebeklerin ağızlarına da bulaşıyor. Ağızlarında da oluşuyor. Buna da dikkat etmemiz lazım. Peki ne yapacağız? Bunlar hakikaten ayaklardaki mantarlar için, ayak parmaklarındaki, tırnaklardaki mantarlar için ayaklarımızı sirkeli suda her gece bekletmemizde fayda var. Bikarbonatlı suda, yani alkali ortamda mantarlar yaşayamazlar. Ve de sayıları giderek azalır. Fakat çok inatçıdırlar. Bunu da bilmemiz lazım. Biz de inat edeceğiz onlara karşı. Bunlarla biz senelerden beri birlikte zaten yaşıyoruz. Ama miktarlarını artmalarına sebep olan yine biziz. Yine altta yatan sebepler, yine vücuda giren antibiyotikler, antidepresanlar, mide koruyucular, mide bağırsaklarda bu çok artıyor bazen. Mide koruyucular, antibiyotikler kullandığımız için. O halde mesela ayak mantarları, ayak tırnaklarında bulunan mantarlar için en önemli sebeplerden biri de işte pedikürdü, manikürdü, bunların dan uzak durmamızda fayda var. Ve de biliyorsunuz bunları kendi materyallerimizle yapmamızda fayda var. Ama yerleştikten sonra geçmesi kolay değil. En aşağı bir 6-7 sene sürüyor, haberiniz olsun. Onun için her akşam inatçı bir şekilde sirkeli suda veya bikarbonatlı, İngiliz karbonatlı suda ayaklarımızı hakikaten banyo yaptırıp soğuyuncaya kadar beklememizde fayda var. Sonra üstüne süreceklerimiz iyot sürebiliriz. Bikarbonatlı su tekrar sürebiliriz. Sirke sürebiliriz. Ağızdaki mantarlar içinde hakikaten ağızlara, biliyorsunuz çocuklara mavi sular verilirdi bizim zamanımızda mantarlara karşı. Yani biraz bikarbonatlı ve biraz lugollü solüsyonla bebelerin ağızları da temizlenebilir. Bu universal bir tedavidir. Kimse bundan korkmasın. Miktarını artırmamak kaydıyla. Yaşlılarda ve şişmanlarda meme altlarında olan kızarıklıklar, kaşıntılar da mantardır efendim. Cildin mikrobiyomunun bozulduğudur. Sık sık bikarbonatlı suyla buraları da yıkarsak, temizlersek yavaş yavaş geçer efendim. Koltuk altlarımızda da olabilir. Deodoranlar da bunu yapıyor. Onun için doğal deodoran olarak bikarbonatlı su kullanmamızda fayda var. Bikarbonatlı suyla koltuk altlarımızı yıkarsak hakikaten burada da mantarlar oluşmuyor. Ama kimyasal deodoranları kullananlarda bunları da daha çok görüyoruz efendim. Onun için yine bütün cilt hastalıkları gibi bir daha söylüyorum. Sedef olabilir, egzema olabilir, sivilce olabilir ve mantar olabilir. Bütün bunların altında Bütün vücudun genel olarak bağışıklık zırhının yok olması yatmaktadır. Cildimiz en önemli bir bariyerdir, engeldir. En önemli bağışıklık zırhımızdır cildimiz. Ciltlerimizi çok sağlıklı tutmak mecburiyetindeyiz. Her türlü kimyasalı, çok lüksmüş, Paris'ten gelmiş kokularmış, Paris'ten gelmiş bilmem neymiş diye sürmemizi ben hiçbir zaman önermiyorum ve buna karşıyım efendim. Cildimizin doğal mikrobiyomunun dengesinin bozulmasını sağlıyorlar. Tabii ki evde kullanılan deterjanlarda, dezenfektanlarda, okullarda kullanılan çamaşır suları da, tuvaletlere dökülen çamaşır suları da bilin ki zehirdir, zehirdir, zehirdir. Vücutta mantar olması demek, vücutta parmaklar arasında mantar olması demek veya memelerin altında mantar olması demek, kaşıntı olması demek, egzema olmak demek veya sedef olmak demek. Bilin ki vücudumuzda müsilaj var. Nasıl Marmara Denizi'nde birdenbire müsilajlar arttı? Şimdiye kadar yoktu. Son 2 senede, 3 senede arttı. Neden? Çünkü tonlarca dezenfektan ve deterjanlar biyolojik ortama sunuldu, arz edildi. İşte aynı şekilde vücudumuz da biyolojiktir. Bunlardan mümkün olduğu kadar sıfırlamamıza imkan yok. Mümkün olduğu kadar uzak durmamız, kendimize daha doğal İngiliz karbonatlı, sirkeli temizlikçi olarak kullanmamızı ve Karatay türü beslenmemizi öneriyorum efendim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.